Merhaba sevgili dostlarım. Hepiniz önceki kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Normalde ben bu kanalda arkadaşlar ekonomi, borsa bu tarz videolar çekiyordum ama hep de tabii ki de bu tarz videolar çekmek istemiyorum. Biraz daha sizin faydalı olabileceğiniz, size yararlı getireceğini düşüneceğim konularda da çekmek istiyorum video. Bugünkü konumuz arkadaşlar, eğer içinizde bir girişimcilik varsa, hazır ekonomik konjektür de buna müsaitken, hazır dibi görmüşken, ekonomik biraz resesyondayken yani düşüyorken, toparlanma sürecinin tekrar yavaş yavaş geçme aşamasında arkadaşlar, ekonomide her zaman bu tarz konjektürler fırsattır. Yani yatırım fırsatıdır. Eğer siz de güzel kardeşlerim işçi olmak istemiyorsanız, içinizde bir girişimcilik ruhu varsa, siz diyorsanız ki abi ben yatırım yapmak istiyorum, ben saldırmak istiyorum piyasaya sağa sola. Sizin için çok güzel bir haberimiz var. Bu 2018'den beri arkadaşlar uygulanan bir sistem. Eğer sizin öncelikle ilk kriteriniz şu: 18 ila 29 yaş arasındaysanız siz genç girişimcilikten faydalanabiliyorsunuz avantajından. Peki bu avantaj nedir? Bu avantajın en önemli iki ayağı arkadaşlar, İlk olarak siz kendi adınıza mükellefiyet kurduğunuz için Bağkur, sigorta olmayacaksınız. Yani işveren Bağkur ödüyor. Bağkur gideriniz bir yıl boyunca hazineden karşılanacak. Yani devlet tarafından karşılanacak. Bu masrafınız olmayacak. Bu masraf 2020 için arkadaşlar asgari ücretin brüt %34'ü. Asgari ücret net 2300 küsür, brüt de 2900 küsürdü. Bunun %34'ü arkadaşlar 3000 bile deseniz %30 desek 900. Hani 34'e çıktığın zaman 1000 küsür lira bir para ediyor. Bu da 12 ay boyunca hazineden ödenmesi demek sizin cebinizden 12 ile 13 bin arasında bir tasarruf olacağı, cebinizde kalacağı anlamına gelir. İkincisi de arkadaşlar 75.000 TL'ye kadar 3 yıl boyunca, bakın şu bu önemli, 3 sene boyunca 75.000 TL'ye kadar olan gelir vergisi matrahınız düşülecek. Peki siz ne mesela diyelim ki 60.000 lira yıl içinde kazandınız değil mi? Aylık ortalama 5.000 lira kazandınız. Yılda ne eder arkadaşlar? 12 çarpı 5 60.000 lira. Siz hiçbir şekilde gelir vergisine muaf değilsiniz arkadaşlar. Bu ta ki 75.000 lira gelene kadar. Ha şöyle aklınıza hemen şu geçebilir. Ya işte ben bu sene 60.000 yaptım. 15.000 kaldı. Seneye de onunla birlikte toplasak hani kümülatif toplam olarak 90.000 yapsam olur mu? Aa, olmaz arkadaşlar. O kaldıysa geçmiş olsun. Hani o devretmiyor. Ama şöyle bir şey var. 75.000 TL'ye kadar ya da orada ortalama aylık kaça gelir? 6 desek 72, 6500 liraya falan gelir ortalama. Siz hiçbir şekilde gelir vergisi ödemiyorsunuz. KDV ve stopaj buna dahil değil. KDV ve stopaj çıkarsa zaten KDV çıkıp çıkmaması biraz da mükellefin kendisine bağlı. Ama stopaj dükkanınız, yapacağınız iş yeri sizin değilse, kiraysa arkadaşlar stopaj gideriniz olur. Yani sadece bu da değil stopajın gideri. Atıyorum bir mali müşavire çalışacağınız zaman o size serbest meslek makbuzu kesecek. Onun da ufak da olsa bir gideri olacak. Onları ödüyorsunuz. Ama asıl zaten verginin babası gelir vergisi. Şöyle söyleyeyim. Eğer siz 75.000 TL'ye kadar şeyden muaf olmasaydınız güzel dostlarım, Bu vergi genç girişimci muaf olmasaydınız, vergi ödemiş olsaydınız şöyle bir durum karşınıza çıkacaktı. 75.000 TL kadar güzel kardeşim Türkiye'de artan oranlı vergi sistemi var. Atıyorum 20, şimdi oranları tam net hatırlamıyorum da size şöyle söyleyeyim. 20 bin liraya kadar %15 diyelim. 20 binden 35 bin liraya kadar %15 ya, onun %20 bin lirasına kadar %15, o geri kalan 15 bin lirası 20'den 35 bin liraya kadar 15 bin var ya arkadaşlar, bunun da %22'si. Sonra atıyorum size 35'ten 50 bine kadar değil mi hanım? O kadarın %15'i, oraya geri kalan %22'si, geri kalanında mesela %27'si. Ha, bu artan oranla gittikçe hani hiç sabit olsaydı 75 binin %15'i arkadaşlar 10.500. O arttığını düşünün. Yani sizin ortalama 16-17 bin lira bir cebinizden gelir vergisi parası çıkacaktı, vergi ücreti. Ama şimdi bu şartlarda 75 bin liraya kadar hiçbir şekilde vergi ödemiyorsunuz. Ha, yaptınız mesela 100 bin lira değil mi hani? Tamam, 75 bin lira siliyorlar arkadaşlar, 25 bin lira. 25 bin lira üzerinden gelir vergisi sizin matrahınız çıkıyor. Peki. Kısacası ben size şunları söyledim. 18, 29, 29 yaşını doldurmayacaksınız. Bu çok önemli. İlk defa mükellef olacaksınız. Atıyorum siz 2-3 sene önce kendi adınıza bir mükellefiyet açtınız değil mi arkadaşlar? Atıyorum o zaman da 22-23 yaşındaysınız. Tamam şimdi 26 yaşına geldiniz, bir daha istiyorsunuz. Aa, olmaz. Bu ilk defa eğer mükellef olacak adaylar arasında bu kriterleri sağlıyorsa bu girişim desteğinden yararlanabiliyor. Sizler yararlanamıyorsunuz. Bunu da söylemek istedim. Başka ne diyebiliriz bu konu hakkında? Sigorta karşılıyoruz. Hazinemiz karşılıyor. Okey. 75 bin liraya kadar muafiyetimiz var. Başka bir şey var mıydı ya? Şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Kusura bakmayın ama. Başka da bir şey yok sanırım. Yani genel olarak bunlar arkadaşlar. Eğer dediğim gibi sizler girişim yapmak istiyorsanız, girişken insanlarsanız, işçi olarak kalmak istemiyorsanız, işveren olmak istiyorsanız güzel kardeşlerim, gelir vergisinden 3 yıl boyunca 75 bin TL'ye kadar muafsınız. Bir yılda da devlet tarafından sigortanız ödenecek ama KDV ve stopaj ödeyeceksiniz. KDV dediğim gibi mükellefin biraz kendim mali müşavir olduğum için bilirim o konuları. Mükellefin biraz kendisine bağlıdır çıkıp çıkmaması. Stopaj ise dükkanınız kira ise mali müşavirin serbest meslek makbuzu kesiyorsa sizlere güzel kardeşlerim, onlardan sizin şeyiniz çıkacak, stopajınız çıkacak. Benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Eğer sizin kafanıza takılan, aklınıza yatmayan bir durum olursa güzel kardeşlerim, yorumlarda bekliyorum. Yorumlarda yazarsanız ben size benim şu an belki de unuttuğum bir şey olabilir, atladığım, hatırlayamadığım. Sizin aklınıza takılan bir şey olabilir. Onları ben yorumlara bakıyorum. Her gün düzenli olarak yorumlarda ben size cevaplamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın güzel kardeşlerim.